Merhaba çocuklar, kanalıma hoş geldiniz. Yapacağımız çalışmanın konusu portre. Portre, Fransızca kökenli bir kelime. Anlamı ise kafamızın ta tepesinden göğüs hizasına kadar yaptığımız yüz resimlerine deniyor. Portre bir başka insanın yüzünü resmettiğimizde denir. Peki ya kendi yüzümüzü resmetmek istersek? Buna da otoportre denir. Yapacağımız portre konulu çalışmada kullanacağımız teknik kolaj. Kolaj da tıpkı portre gibi Fransızca kökenli bir kelime. Kolaj tekniğini uygularken kumaş ya da farklı kalınlık ve desenlerdeki kağıtları çalışmamızda kullanabiliriz. Hadi bakalım, kolaj tekniğini kullanarak portre çalışmalarımızı yapmaya hazırız. Portre çalışmasını yaparken kullanacağım teknik kolaj olduğu için malzemelerim şöyle. Beyaz kağıt, kumaşlar, kağıtlar, gaz kalemler, yapıştırıcı, makas ve kurşun kalem. Hadi bakalım başlayalım. Ben bir tilki portresi yapmak istiyorum. O halde işe kafasıyla başlayabilirim. Öncelikle kurşun kalemle kafa kısmını çiziyorum. Şöyle bir kafa hoş olabilir diye düşünüyorum. Ve kesmeye başlıyorum. Şurasını da düzelteyim. Hop. <laughs> Tatlı bir kahverengi buruna ihtiyacım var. Evet. Şimdi sıra geldi kulaklarına. Farklı bir renkte yapabilirim. Mesela açık turuncu. Tilkilerin üçgen kulakları olur değil mi? Hop. Birinci kulağım ve ikinci kulağım. Bakalım şöyle arkasına doğru. Bu arada fark ettiyseniz henüz yapıştırmıyorum. İlk önce yerleştirmemi yapıyorum. Eğer tamam dersem sonra yapıştıracağım. Sonrasında sanki şöyle mavi bir bluzu olsa hoş olur. Bakayım yakışır mı? Evet, hoş olabilir.
Şu şekilde kesiyorum. Bakalım. <laughs> Evet, hiç fena değil. Çok tatlı. Hadi bakalım şimdi detaylandırmaya geçelim. Öncelikle işe gözlerden başlayabilirim. Bunun için bir parça beyaz kullanacağım. Bu çok büyük oldu sanırım. Birazcık küçültebilirim. Evet. <laughs> Tek gözü bu şekilde olsun. Diğer gözü için ayrıca bir şey düşüneceğim. Belki kıyafetinde cep gibi ayrıntılar da olabilir. Onun için de farklı bir kumaş daha kullanayım. Şöyle lacivert bir kumaş tercih ettim. Evet. Hey, yavaş yavaş şekilleniyor. Pekala, başka ne ekleyebilirim diye düşünüyorum. Kulakların içi şu şekilde. Hop. Sarı üçgenler. Biraz daha küçülteyim. Evet. Şimdi yapıştırmaya başlayabilirim. Hadi bakalım. Şunları öncelikle kaldırıp kafa kısmından başlayabilirim. Her yapıştıracağım parça için parçalarımın arkasına yapıştırıcıyı sürüyorum. Asla arka plan kağıdıma sürmüyorum. Çünkü nereye yapıştırıcı geleceğini tahmin edemeyebilirsiniz. Dışına taşabilir. Kulak kısımları. Şöyle arkaya doğru yapıştırayım. Kulakların içi. Hop. Evet, sıra burnunda. Evet. Kıyafeti. Yine kafasını hafiften kaldırıyorum. Ve arkasına doğru yapıştırıyorum. Cebini ve gözünü.
Sıra kalemle detaylandırmada. Öncelikle işe gözlerden başlayabilirim. Ağzı, kulakların içi, belki arka plana da şekiller yapabiliriz. Ne dersiniz? Kol çizgileri. Belki cebine bir çiçek yapabilirim. <laughs> Başka? Şimdi renkli kalemlerimi kullanarak arka planı şekillendiriyorum. Ben iki şekil seçeceğim arka planını doldurmak için. Dilerseniz siz öncelikle boyadıktan sonra şekillerinizi çizebilirsiniz. Minik kar taneleri ve aralarına da yıldızlar yapacağım. Farklı bir renkte. Çıkan sonucu merak ediyor musunuz? Birazdan göreceğiz hep beraber. Evet, şimdi farklı bir renk alıyorum elime. Ve yıldızlarımı yapıyorum. Biraz da şuraya. Evet. Ne dersiniz? Güzel oldu mu? Pekala, bugünkü aktivitemiz bitti. Hoşça kalın.